Sorry.
Burhan, hatırlatmak gibi olmasın ama sen hala bu ayın oda kirasını ödemedin. Unuttun herhalde.
Sana da günaydın Tahsin Sütçüoğlu. Unutmadım ehtiyar, şu anda geçim sıkıntısının pençesindeyim.
Yapma ya.
Ay ne kadar açtın gözlerini Tahsin Sütçüoğlu. Ya bilmezmiş gibi. Ben şu anda maaşıma zam yapılmadı. yedi bin Y T L'lik maşrabama müşteri çıkmadı. Dar gelirliye biraz anlayış lütfen ya.
Ama bana biraz mübalağa ediyorsun gibi geliyor. Ya üç kuruşluk kiramız bütçeni sarsıyor.
Vay anasını ya. Tok açın karnından ne anlar derler ya, gerçekten öyle bir şey ya şu anda. Gelir dağılımındaki eşitsizlik beni de vurdu ehtiyar. Çok üzülüyorum kendime. Lütfen üzerime gelmeyin. Zaten uykusuzum, insomyayım yani.
Burhan Bey, dün sabaha kadar neredeydiniz?
Ay bana da mı hesap soruyor Makbule? Bana da mı soruyorsun şu anda sen? Kesin o deri kokulu senin kocan var ya, kesin senin dırdırından kaçıp gitmiştir ha.
Ya hesap sormuyorum da hani uykusuzum deyince ne yaptınız merak ettim.
Sana ne kardeşim ya? Nöbetçi eczanede nöbetçilik kafalık yaptım. Sana ne acaba?
Nasıl yani nöbetçi kalfalık?
Sana ne? Belki de ben Beyoğlu meyhanelerinde gittim buzlu badem sattım. Sana ne?
Nasıl yani?
Ya da gidip bir gece kulübünde gidip gece bodyguardlığı yaptım. Sana ne acaba?
Ay ne demek bütün bunlar Burhan Bey ya?
Benim geceleri ne yaptığımdan sahne demek. Herkesin özel bir hayatı, güçlü bir kişiliği ve karanlık bir tarafı vardır.
Karanlık mı?
Ay yine mi spor yaptın Aslı'cığım?
Böyle gece gündüz spor olmaz ki kızım. Gel kahvaltıya otur.
Yok, rejimdeyim, sadece elma ile yeşil çaya izin var.
Aslıyorum, ne kadar uğraşırsan uğraş melek gibi tatlı ve güzel bir kız olamayacaksın. Bunu biliyorsun değil mi yavrum?
Melek kimdi ya? Ay <laughs> Burhan Bey, ben de Melek kimdi diye aklıma gelmedi bir an. Melek'le ne alakası var ya? Ben sağlıklı yaşamaya çalışıyorum, kendime bakmaya çalışıyorum. Olay bu yani.
E, gel çayını biz de iç bari.
Yok anne, solaryum randevum var. Hadi.
Çok üzülüyorum ben bu kıza. Cem'in yeni sevgilisinden sonrasında böyle güzellik derdine düştü. Birisi söylese şuna ya, senin için güzel, senin ahlakın güzel dese keşke.
Ay burası havasız mı ne? Ay <laughs> bahar geldi de biliyorsunuz. Çiçekler açtı. Gündüz vakti koştur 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 insan bunalıma giriyor yani. Onun için biraz yürüyüşe çıkayım diyorum. Öylesine. Bir şey yok yani. Spontane ya.
Bu kadar açıklama yaptığınıza göre o esrarengiz gece gezmelerinizden birini daha yapacaksınız Burhan Bey.
Ay üstüme sağlık, ne alakası var Makbule ya? Ne alakası var? Ben sadece yürüyüşe çıkıyorum. Esrarengiz ne demek ya? Esra kim, rengiz kim? <laughs> Ya o kadar rahatım ki ya şu an. Espri bile yapabiliyorum konuyla <laughs> alakalı. Hadi kalın sağlıcakla. Anam! Diyorum bu kim ya? Kızım iliklerime kadar ürperdin. Kimsin sen ya?
Ay benim Burhan Bey.
Öf. Ya bu da güzellik derdine düştü ha. İnsan neyi eksikse ona özeni. Ödüm patladı ya. Biri yüz yapsam yer olacak. Hadi görüşürüz.
Nereye gitti ayol? Sevgilisi mi var?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.